Hepinize merhaba arkadaşlar. Hop, bilgisayar kastı, neyse. Bugün sizlerle beraber özlediniz mi bu girişi, hatırlıyor musunuz? Daha yeniyken giriş yapıyordum. Arkadaşlar dediğim gibi hani o bilgisayarı koyu yapma temasında demiştim. Call of Duty videosu gelecek. Ben sözümde durdum. Arkadaşlar ben sözümde durdum. Hadi bakalım. Neyse hemen başlayalım oynamaya. Bu arada bu oyun çok efsane. Bunun nasıl indirilmesini arkadaşlar, neden oyun kasıyor derseniz videoda olduğum için mesela kendim oynadığımda tık kasmıyor. 30 FPS. 40-30 FPS sabit ya. Bu arada destek bırakıyor şerefsizler. Arkadaşlar bu bölüm bayağı hareketli olduğu için neden iki kere dedim derseniz arkadaşlar benim odamda anneannemle dedem var. Bu yüzden arada onlara hareketler falan yapıyorum. Kusura bakmayın. Bu arada ben uzaktan saldırı yapıyorum. Yani uzaktan destek veriyorum. Neden derseniz yakınlaşınca oyun kasıyor dediğim gibi. Arkadaşlar çok efsane ya. Gelin biz oyunu inceleyelim. Siz ne yapıyorsunuz lan? Bakın beyler. Bak şuradan gelmiştik ve o adamlar buradan geliyor bizim. Bak adamlar buradan kolayca çıkıyor ama biz çıkamıyoruz. Çünkü nedenini biliyorsunuz zaten. Arkadaşlar bu arada oyunun konusunu anlatayım. Şimdi biz İngiltere'yiz arkadaşlar. Ha, pardon, şu an Amerika'yız. İngiltere ve Amerika rolünü oynuyoruz arkadaşlar biz burada. Kimle savaşıyoruz derseniz Rusya, Suudi Arabistan, Suriye. Bakın zaten anlamışsınızdır. Şu an Amerika'yız ve Suudi Arabistan'ın içindeyiz. İngiltere de Rusya ile savaşıyor. Tam tersi olsaymış. Amerika Rusya ile, İngiltere de Suudi Arabistan ama böyle oyun yani, bu yapacak bir şey yok. Hani ben böyle yapardım şahsen yapacak olsaydım. Neyse biz devam edelim artık ya. Burada bekleye bekleye adamlar da ilerlemiyor. Tank gel. Tamamdır abi, dalın siz içeri, ben oyun kastığı için yavaştan yavaştan gelirim, siz gidin.
I agree with you.
Bakın arkadaşlar buradan gidiyorum.
I agree with you. And
Arkadaşlar bu arada neyse buranın devamı için arkadaşlar bir videoya 5 like gelsin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.